Selamun aleyküm amca. Aleyküm selam, hoş geldin, sefa geldin. Amca adı ne? Nurettin Kahveci. Nurettin amca. Bu arkamdaki ne Nurettin amca? Bu hayvanları için yapıyoruz biz bunu. Nurettin amca bu teyze kim? Ayşe Kahveci. Hanımın mı? Hanımım. Hanımın. Peki bu arkamdaki ne? Bu hayvanlar için ot sap sap. Sap mı? Ha, otluklarız biz buna. Aa, e bu saman değil mi yani? E, saman değil de samanevi bir şeyse. Nesi? Kalınım. Kalınım. Kalınım ha? Evet. Ayşe teyze, ha. nasılsın? İyiyim. Allah aşkına işte böyle dayanın geziyorsun. E bak ben de seni gibi dayanıyorum. Şikayet etme aşkım. <laughs> Baksana benim de elimde var. Ben de yaşlandım. Benim Yok ruhum be. yaşlandı. Ayşe teyze bu ne? Sap işte sap. Hayvan uçtu. Ne sap? Buradan biçiyoruz biz bunu. Böyle tırpanla, makineyle. Siz hayvanı sap mı yediriyorsunuz? Aa. Niye saman yedirmiyorsunuz? Saman da yediriyoruz, sap da yediriyoruz. Peki bu saplı samanı birbirinden ayırt etmek gerekir denir ya hep. Ha. Sap bu oluyorsa saman hangisi oluyor? Sama incecik. yok. Bu kalın mı? Ha, bu kalın. Peki bu sapı niye böyle baksana tepesine de bir sap dikmişsiniz. Peki bunu nasıl böyle birbirine yapıştırdınız? Buraya altında bak taşla var, şunlar var. O, o ne? Avaç. Ha odun var. Aa, odunlar. E bunun üstüne nasıl böyle durdu, durdu bu? Ondan sonra böyle furdalayı dolduruyoruz. Dolduru da, dolduru, daradı daradı tepeye kadar çıkıyor. Aa bu duvar örmek gibi bir şey. Ha, aa. Peki burada sap nasıl biçiliyor? Makine biçiyor hince. Eskiden tırpanla vardı. Tavlaları bir de ekiyorduk. Saman yapıyorduk makineyle. Bu bu sap var bu. Yazı çıkarken uzaya böyle. Eee? Ondan sonra biçiyoruz. Ha siz otu kurutuyorsunuz. Ha kurutuyoruz. E sen sap deyip duruyorsun. Ben de böyle bir sap bekliyorum teyzecim ya. <laughs> böyle sapları kurutuyorsunuz. <laughs> Ayşe teyze o zaman sap hepsinden ucuz. Kendim olduğu için ucuz. E bir de Karadeniz'de doğada çok yeşillik yetişiyor. O konuda zenginsiniz. Yok be zengin değiliz aslında. <laughs> A, doğa zenginisiniz ama Ayşe teyze. Biz i̇şte böyle uğruşun. Yeşillik bol. Aa yeşillik bol. Tabii. E peki bunu nasıl böyle birbirine yapıştırdınız? Önce bunu yere montalıyoruz Neyi montaladınız? Ağacı. Ha bu koca ağacı Aa. montaladınız. Montalıyoruz. Nasıl montalıyorsunuz? Kalk Matkapla yok. mı? Yok, kalk, deliyoruz yerine. E bu toprak hep yaş, nasıl deliyorsunuz? Burgu ile burkusu var. Aa ama yaş bir şey nasıl böyle delinir ki? <laughs> Matkabı mı var? Matkap deseydi oluyor. Ha, sonra? Ha, tutun koyuyoruz altına, çürümesin diye. Tamam. Başlıyoruz, ondan sonra yuma. Neyi yumuyorsunuz? <laughs> Bunu hayvanlar bakacağız <vereceğiz> ya. <laughs> böyle dura. Yani üstüne çıkıp böyle basıyor musunuz? Aha. Ayaklıyorsunuz ha? Tabii. Kim yapıyor, Ayşe teyze mi? Ayşe teyze, oraya çıkacak vaktim mi? Ayşe teyze bir tane unutmayın Ay aşkım benim ya, sen çok tatlısın. Bak benim de değneğim var, bir şey olmaz, sen üzülme, gel. Nurettin amca, Aha. şimdi bunu açıklayıcı bir şekilde anlatır mısın? Gerçekten benim gibi bilmeyen amcalarım, şimdi. abilerim var, kardeşlerim var. Önce şeye kakarız siviye. Ondan sonra... Buraya suyu bunu. Tamam. Bunu kak, Ondan sonra bir işte ağzına... buradan... buradan... Havaca diyoruz. Okur, okur Böyle aynen. Ondan sonra şöyle meciyen. Ondan sonra diren deriz. Diren gibi şeyle bunu topluyoruz. Topladıkça dolduruyoruz dibini. Tamam ama bu şekli nasıl veriyorsunuz böyle kubbeli? Diğerine ver yalan yoksa kaldır yalanı. Yani böyle bunun bir şekli ha. var mı? Elinizle mi? Hayır hayır elimizde. Elimizde. Ha. Nurettin amca sen mi yaptın bunu? Aa. E sen bu kadarcık boyunda nasıl çıktın oraya? E ben, evvela buradan dibinden başlıyoruz ya. Tamam dibinden başladın da tepeye nasıl çıktın? Ya, <laughs> yoy yo, gittim. Çıktım. Ahahahah! <laughs> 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 Sonunda merdiven inendim aşağı. Ama zaten senin gibi bir adam ancak bunu yapar. İri bir şey olsa, böyle yere düştü mü <laughs> Yere <olur>. düşmesin. <laughs> e hafif olunca kolay olur. Sana yardım eden kimse oldu mu? Olmaz mı? A, hanımım yapıyor. Ayşe Teyze'nin hali mi var? Niye yoruyorsunuz Ayşe Teyze'yi? Boğuşluğa geliyorlar ne yapacak? Neye geliyorlar? Yardıma. Ayşe teyze ha? Ha. Aa. aa, kız yardım mi daha çok hasta olacaksın. Bırak <laughs> ne yaparsa yapsın. <gülüyor> <gülüyor> ha? Kalan yağmıyor. Burada biçiyor, kuru diyor buradan. Sen yaptın ha? Biçiyor, bunu kuru, kuru diyor da aktarı böyle diğerinde. Ondan ha. sonra aa, kuruyunca oğlan bu tarafa bali geliyor. Bali yapıyor, saman balisi gibi. Peki Ayşe teyze, kocan buraya çıkınca kızmıyor musun düşeceksin diye? Bütün güzel, yapacak işim var mı başka? Oğlum ben kalan yavaş yavaş buradan alıyorsun direnen böyle veriyorsun yukarı. Ha, o çıktıkça sen veriyorsun, o aa. düzeltiyor. <gülüyor> aa! aa. <gülüyor> Analarımız, buvalarımız, dedelerimiz zamanından beri yapıyaladım böyle. Biz de onlardan görenek, gelenek de bir lafı hani. Evet. Öylelik yaptık işte. Ayşe teyze peki bunların arasına çamur mu koyuyorsunuz böyle yapışıyor birbirine? Yok çamur, çamur. hiçbir şey yok. Çamur olunca hayvan girmişe bunu? Ay doğru vallahi yemez. Hayvan <laughs> hayvanlar da azın tadı biliyor Ayşe teyze. Peki nasıl yapışıyor böyle? Böyle birbir üstüne yapışıyor. Kendi kendine Kendi mi? Kendi kendine. Islatmıyor musun? O? Yok. Ta Hı -hı. ıslanıcı kuyruğunu o. Küflenir mi? Evet. Ama zaten yağmur yağıyor, kar yağıyor. Ba bunu bir şey istersem şey olsun kalan bu bundan başka kararmaz bu. Bak karar dursun yağmur ya bakan bu. Ha, Bura. onu vermiyorsunuz ha, değil ha, mi? Ha, bak altı bakı duruyor. Ha. Yani üstü kamufle olmuş bunun. Ha. ha. Yeni değil bu, yeni değil. Kaç sene sen sen oldu? Üç, üç sene oldu, dört sene oldu. Üç senedir bu bitmiyor mu Nurettin amca? Bitmez, ev bitmiyor dur ya. Veresen <laughs> biter tabii ki. Aa. E peki sizin hayvanlar az yemek yiyor o zaman. Az olur mu? ya. Ne var? Balı balı sap ailesi. He, da var. Tabii. De. Ayşe teyze, peki balyalar bundan daha kolay değil mi? Bundan kolay. E niye bunu yapıyorsunuz? O zaman böyle balı adeti yoktu o kadar. Kış sene önce fazla. E bu böyle 3 senedir içinde nasıl küflenmedi? E dur işte öyle. İstersen kalan o eriyecek, çürüyecek, çürüca duradı böyle bu. Peki içine bir şey koyuyor musunuz hiç, çürümemesi için? Hiç koymuyoruz. Niye böyle dikmişsiniz havaya? Bunu yere yatırsanız uzatsanız daha kolay değil mi? Çürür. O zaman çürür. Niye çürüsün? Yağmur geçer. E böyle de yağmur yağıyor. Yağmur böyle geçmeyen. Yani. Yağmur böyle niye geçmiyor ama? Böyle sıkış ya, He. buradan aşağı Akya geliyor aşağı üstüne yaman yağmur. Hmm, yere yatırınca tabii onlar hep üstünde, Aa, kalır. Ya, üstünde kalır, çürür. Peki bu dış tarafı yedirmiyorsunuz değil mi şuraları? Yediriyorlar falan ya dökülüyor dibine. Ayşe teyze, sen şimdi amcaya yardım ediyorsun ya Nurettin amcaya, peki o sana yardım ediyor mu? Ediyor. Ne, ne yapıyor? yapıyor, bulaşık ediyor. yıkıyor mu? Yıkıyor ya. Ne Allah aşkına. <laughs> Oooo, <laughs> sabahını karakına ev donmadığım zaman yıkıyorum. <laughs> Nurettin amca sen niye bıyıkların böyle? Ne var bıyıklarımda? Böyle uzatmışsın buralara kadar. <laughs> Bıyıklara bir şey yok. Bak bıyıklarım buraya kadar. Bu büyük, büyük erken şerefidir. Ama kısa bıyık, niye bunlar yok, uzun? Yok kısa değil o. Seninki niye uzun? Ben uzun değil ki buna. daha uzun bıyıklar var ki. Kim Adam kulağına aksana geçiyor bıyıkları, dolayı da. O, öyle kimse var. Sen nasıl insanlar örnek alıyorsun ya? Seni Seninki öyle uzamıyor mu? Bu, bundan fazla uzamaz. <laughs> Peki çocuklar var mı Nurettin amca? İki tane. Oh Allah bağışlasın. Niye o kadar az? Yeter. Niye yeter? İki olan bir kız var işte ya. Üç tane ha. Ama kız sen iki tane dedin. Oğlan iki tane. E sen kızı evlattan saymıyor musun? Sayman mı? Ee iki tane niye dedin? Niye dedin Nurettin amca? Şimdi iki tane benim yanımda var. Ha. Bir de nasıl da Tamam. Kız. Hı Şimdi oğlanlar yanında mı? Oğlanları bir tanesi yanımda, bir tane somada. Ha. Peki burada gelin var mı yanınızda? Bir tane var. Yardımcı oluyor mu size? Ya ondan şimdi ondan bir ilgim yok benim. Niye? Ayırdım onları var. <laughs> Ayrıldılar mı? Ha ayrıldı. Ay sen ne kötü bir insansın. Niye ya ayırdın çok onları? çok kötü kötüyüm ben. Çok iyiyim ama çok kötüyüm o. Neden ayırdınız onları? E ne yapayım ben? Bak, Boşandılar var. mı? Ya hayır, benden ayrı, benden. He, ben de. <laughs> <laughs> Ay <Vallahi iyi> bak. <baba. gülüyor> ya Nurettin amca ya. Ayşe teyze ya vallahi beni şaşkınlıktan öldürecek bu adam. <laughs> Onunla ayrılmak istediler, ayrıldılar. Niye? Yapamadık işte. Senin yanında olmadı ha? ha. Çok mu kavga ediyordunuz? Kavga etmedim Uçam da böyle uşakları var mı? Uşakları kan çekemedim. Nasıl yani? Torunlar Torunları kan dayanamadım. Kim azalıyor? Gelin mi? Annesi, annesi. Ay niye azalıyor Ayşe teyze? Uşakları yok deniyordu. Ben de çekemedim kalan. Her adam dedim, ha kakalaydım uşakları, azalıyordum. Aa, aa, Ben de siz dedim her adam yoluna bakayım evine. Hayır. Aa, kovaladın gitti. <laughs> Ama şimdi daha çok üzülürsün. Sen görmüyorsun. En azından elinden alıyordun. Kimi? Çocukları. Çocuklar benim yanımda. Ha, ha çocukları vermedin mi? Aa. Ay sen ne fenası. <laughs> Ayrı değil de yani bir şeyde değil, başka yerde değil. Burada üstünde, üstünde ya, gelin. Da. Burada üstünde. Burada bak daha perdeli yer onu. Alt tarafta senin. Ben ha. de zannettim ki ta nerelere yolladın. Ha bir kat aşağı, ha bir kat yukarı ne Aa. fark eder? Ya ben de zannediyorum ki Ayşe teyze aldılar İstanbul'a gittiler. Yok Aa. yok. Evlerini ayırdın yani. Ha. Ayşe teyze şimdi anneanneler, babaanneler hep torunlarını çok sever. Kıyamazlar. Ne kadar ince kazanılırsam annelerinin yanına gitmiyorlar. Dönüyorlar, dolaşıyorlar benim yanıma geliyorlar. Del hiç. <laughs> ya kıyamam. Ne Sen yani? o zaman gelinleri sevmiyorsun. Heh. Sevmiyorsun değil mi? Ya, uşakını kakalarla sevmez gitmedim ki. Onlar ben hiç bir ayrım, ayrım yapmadım ikisinde. Biri somaya gitti. Ya Orada. bu kaynalar ne hiç gelinlerini, gelinlerini sevmiyorlar? <gülüyor> Ayşe <gülüyor> teyze. Kaynaları sevmiyorlar, geline geline kaynaları sevse. Ha. Havize, havizeydin o da. Hı. Şabir'in şey işte yanıyorum ben, ediyorum ben. Kızım yat, yatıp yat. Ne zaman havizeyi o zaman kalk. Geldim, e, Verdim, başladım cıngıl dama, cıngıl cıngıl. Koyrası ayağa kalkardım, cıngıldadım onu. <laughs> <laughs> dama. ne yapıyordu Ayşe teyze? Kavga ediyordu işte, fıcır fıcır. Şimdi yine aynı beraber misiniz? Komşun mu yani? Komşu, komşu, beraber değil. E, duymasın bu söylediklerini vallahi. <laughs> Gene cıngıldayacak. diyecek. Ya Devgo gitti. <laughs> şey, Karabağ'da işte çalışıyor. Nerede çalışıyor? Tekşir'de çalışıyor Karabağ'da. Ha. ha. Peki sen de zamanında hiç çocuklarını azarlamadın mı, dövmedin mi? Hiç. Benim bir gayet vardı, bir gayet tam. Ondan sonra daha şu an buradan eğer saati ne yemeğini götürmez ya, ne çayını götürmez ya. Onlar pencereden aşağı atat yere. Oy! <laughs> <laughs> es on, onları onları yaşatmadım ben onlara. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.